Bir Haziran akşamı kadar kararsızım. Ne sıcak ne soğuk. Onlar da kararsız. Dersin ki bana bir rüzgar gibisin. Esip esip geçersin. İçime dolar mısın? İçime sığabilir misin? Sana olan aşkımdan yer bulabilir misin kendine? Sana olan özlemimi yurt edinebilir misin kendine? Hayat ağacım. Beni besleyen meyve senin dalından düşüyor. Bana can katan oksijen de senden. İlmeği asacağım dal da senin dalın. Hayat verir yaşatırsın. Hem de nefesimi keser, toprağına yatırırsın. Ben seyrettiğim ayı bu ağacın dalları ardında bıraktım. Ben bulunduğum çukurdan bu ayın ışığını gökyüzüne, kendime ise varlığını verdim. Ben, ben olmaktan yorulduğum için mi yaptım tüm bunları? Yoksa sevdiğime sevgimle zarar vermemek için mi reva gördüm bu hasreti kendime? Bir insan dua ile yaşamalı, hasretle değil. Mektup arasına tıkıştırdığım şiirlerimi bizzat gözlerine okumayı dilerdim. Aşkı seninle aynı musluktan akan suyu kullanıp ferahladığımı anlatabildiğimde bu aşk sırrına tam anlamıyla erişeceğim. Aynı ezanı dinleyip, aynı toprağa basmakla devam eden yaşamın kaderini sevmeyi öğrettin bana. Benim değil. Hayır, hayır, hayır. Benim değil. Sadece senin duyacağın sela ile sonsuzlukta görüşmek üzere. Sevgilerle, özlemlerle.